Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhaba, ismim Dilan. 27 yaşındayım. Ailenin en küçüğü benim. Bir abim var. Şu an İstanbul'da yaşıyoruz. Ama size anlatmak istediğim olay Azerbaycan'da yaşandı. Benim babam Azerbaycan'da doğup büyüdü. Babam annemle İstanbul'da tanışıp evlenmiş. Bir müddet İstanbul'da yaşamışlar. Annem abime hamile kaldıktan sonra biraz maddi sıkıntı çektikleri için Azerbaycan'a babamın ailesinin yanına gitmişler. Oraya taşındıktan sonra da ben dünyaya gelmişim. Babamlar 4 erkek kardeş. İkisi evlendikten sonra başka bir ülkeye taşındı. Orada düzenlerini kurdular. Bir tane amcam ise babaannemin yanında kalıyordu. Babam abisine artık birlikte yaşayacağız dediğinde bu onun hiç hoşuna gitmemişti. Babamların kocaman bir bahçesi var. O bahçede de 2 tane ev var. Biri amcamın, birisi ise babamın. Ancak babaannem bana kim bakarsa, benimle kim ilgilenir, isteklerimi yerine getirirse ve benim cenazem kimin evinden çıkarsa her şeyimi ona veririm demiş. Tabii ki normalde de herkes ona iyi davranırdı. Ancak biraz ters bir kadındı. Sürekli insanlardan ona ilgi göstermesini, ona bir şeyler almasını ve onun her dediğini yapmasını istiyordu. Bir müddet sonra babaannem yatalak hasta oldu. Amcamlar ona bakamayacaklarını söyleyip Bakü'ye taşınıp orada yaşadılar. Annem ve babam babaanneme yıllarca baktı. Onun kahrını çektiler. Onun bir dediğini iki etmediler. Babaannemin hali gitgide kötüleşiyordu. Doktor artık ilaçların bir tesiri olmayacağını söylediği zaman herkes ümidi kesti. Tabi bu sırada amcam ve eşi hemen soluğu bizde aldı. Onun elinden bir imza alıp evi kendi üzerlerine almaya çalışsalar da babam izin vermedi. Aralarında kötü bir kavga çıksa da şimdi zaman değildi. Babaannem öldükten kısa bir süre sonra amcam, eşi ve çocukları resmen başımıza bela oldular. Ben o zamanlar daha çocuktum. Olup biteni tam hatırlayamıyorum ama bunlar annemin anlattıkları. Amcamlar gelip yeniden o evde yaşamaya başladılar. Gün içinde sürekli bizi rahatsız ediyor. Sanki bu bahçe ve bu evler onunmuş gibi herkese bu evler benim. Kısa zaman içinde hepsini satıp parasını alıp başka bir şehirde yeni bir ev almayı düşünüyorum falan diye bütün mahalle dedikodu çıkarmıştı. Babam da bu dedikoduları umursamıyor. Sadece onunla bir orta yol bulmaya çalışıyordu. Bir gün babam işten geldiği zaman bahçede birkaç kişinin olduğunu gördü. Onları tanımıyordu. Yanlarında amcam da vardı. Amcamın yanına gidip bu adamlar kim, neden buradalar diye sorduğunda bu bahçe ve ev için bir fiyat biçiyorlar dedi.
Babam da tamam kendi evini anladım da bu bahçede benim de hakkım var. Sen burayı öylesine satamazsın. İstersen gider o evi kendi adına alır. Bahçeyi ortadan ikiye ayırır. Sonra satarsın dedi. Herkesin içinde babamla amcam çok kötü kavga ettiler. Amcam babama ağza alınmayacak laflar etti. Normalde amcam böyle bir insan değildi. Belli ki onu karısı dolduruyordu. Çünkü kardeş kardeşe bir avuç toprak için bu lafları etmezdi. Babam duydukları karşısında çok sinirlense de, üzülse de abisine hiç tepki vermedi. Sadece bu yaptığından dolayı pişman olacağını söyledi. O kavgalar bir müddet daha devam etti. Daha sonra amcam hangi yola el attıysa evi kendi adına alamadı. Çünkü bir takım senetler, imza ve para istiyorlardı. Bu yüzden amcamın maddi durum pek iyi olmadığı için evi kendi adına alamadı ve yeniden ailesini alıp çıkıp gitti. Bu olayın üzerinden birkaç ay geçmişti. Amcam trafik kazasında hayatını kaybetti. Babam bunu duyunca mahvoldu. Hemen toparlanıp amcamın cenazesine yetişmeye çalıştı. Oraya gittiğinde eşi ve çocukları babamı oradan kovmuş ve kardeşinin cenazesine dokunmasına bile izin vermemişlerdi. Babam herkes gittikten sonra abileriyle birlikte mezara gitmiş, ağlamış ve uzun zamandır küs oldukları için, birlikte olamadıkları için üzgün olduğunu söylemiş. Babamın abileri ölen amcamın eşiyle konuşmaya çalışsalardı nafile. Kadın o kadar nefret doluydu ki sanki biz ona kötü bir şey yapmışız gibi davranıyordu. Babam geri dönüp buraya geldi. Kendisi şeker hastası olduğu için biraz rahatsızdı. Abisinin ölümünü kaldıramıyordu. Babam buraya geldiği günün ertesi günü çocukları bizi aradı ve babamın evini satmak istiyoruz. Hemen onu bize vermeniz gerekiyor dese de babam daha abim öleli kaç gün oldu. Utanmıyor musunuz siz şimdiden evin derdine düşmeye dedi. Babam artık bu olanlar karşısında dayanamıyordu. Telefonu kapatıp onları engelledi. Bize de bir daha onlarla konuşmamamızı söyledi. Bir hafta sonra amcamın çocukları ve eşi kapımıza dayandı. O ev istediklerini söylediler. Babam, o evde siz yaşayacaksanız orayı size veririm. Orası abimin evi ve onu satmanıza izin vermiyorum dedi. O ev ve bizim yaşadığımız ev resmi olarak babamındı. Hiçbir kanun onu zorla babamın elinden alamazdı. Sadece babam kendi isteğiyle verirse alabilirlerdi. Ancak babam onlara karşı nefret doluydu. Artık hiçbir şey yapamadıklarını anlayınca kendileri o eve taşındı ya da biz öyle sandık. Sadece bir hafta o evde kaldılar. Daha sonra bize de hiçbir şey söylemeden kapılarını kilitleyip evden gittiler. O günden sonra bir daha ne bizi aradılar ne de bizi rahatsız ettiler. Kurtulduk sanmıştık ancak yanılmışız. Olaylar bu saatten sonra başlıyor. Amcamın evinin bir duvarı bizim salonun duvarına bitişikti. Yani arada sadece bir tane duvar vardı. O evde biraz yüksekten biri konuşsa bizim evde duyuluyordu. Amcamın eşi ve çocukları evden gittikten tam 15 gün sonra garip olaylar yaşanmaya başladı.
Bir gün okuldan geldiğim zaman aceleyle eve girdim. Koşarak odama gittim. Çok sıkıştığım için çantam falan odama atıp tuvalete koştum. Ben tuvaletteyken evde birinin olduğunu duydum. Çünkü evin kapısı açılıp kapandı ve bir ayak sesi geldi. Ben eve girdiğimde biri var mıydı, yok muydu? Normalde annem evde olurdu. Ancak belki komşuya falan gitmiştir diye düşündüm. Ben eve girdiğim zaman kimseyi görmemiştim. Tuvaletten çıkıp etrafa baktım. Kimse yoktu. Daha sonra tekrar mutfağa geçip dolaptan kendime içecek aldım. Daha sonra dinlenmek için kanepeye uzanıp gözlerimi kapattım. Bugün okulda gerçekten yorulmuştum. Bu sene ortaokul son sınıftaydım. Ben gözlerimi kapattığım zaman annemlerin odasından bir ses duydum. Tanımadığım bir sesti. Hızlıca bir şeyler söyledi. Gözümü açıp etrafa baktım. Kimse yoktu. Anne diye seslendim. Cevap gelmedi. Acaba ben mi yanlış duydum diye düşündüm. Birkaç saniye sonra bahçeden biri beni çağırdı. Bugün bana rahat yoktu. Ayağa kalkıp bahçeye geldim. Bahçede de kimse yoktu. Hızlıca yürüyüp sokak kapısına geldim. Sokağa baktım. Orada da kimse yoktu. Yorgunluktan mı oluyor bunlar diye düşündüm. Tekrar içeriye geldim. Kanepeye uzandım. Kanepeye uzanırken şunu fark ettim. Az önce buzdolabından aldığım içecek dolu olan bardak bomboştu ama ben ondan daha içmemiştim. Acaba abim evde mi? Benimle mi dalga geçiyor diye düşündüm. Annemlerin odasına girdim. Kendi odama da girdim tekrar ama gerçekten de ev boştu. Evde kimse yoktu. Ben abimi ararken bu sırada annem içeri girdi. Kızım ne arıyorsun diye sordu. Anneme abimi sordum. O daha gelmedi. Bir şey mi oldu diye sordu. Ben de hayır, sadece sordum. Ben bardağımı buraya dolu bırakmıştım. Biri içeceğimi içmiş dedim. Annem de kızım evde senden benden başka kimse yok. Kim içecek senin içeceğini? Saat kaç olmuş? Hadi gel yemek yiyelim dedi. Boş bardağımı alıp mutfağa geçtim. Annemin hazırladığı yemekten yemek için sabırsızlanıyordum. Çünkü bugün benim en sevdiğim yemeği yapmıştı. O günün akşamında babam eve biraz geç geleceğini söyledi. Abim de arkadaşların yanındaydı. Annemle evde tek başınaydık. Annem akşam namazını kıldıktan sonra hadi kızım yemeğimizi yiyelim. Daha sonra senin derslerine yardım ederim dedi. Yemeğimizi yerken birden ışıklar gitti. Ben normalde karanlıktan korkmazdım ancak birden içim ürperdi. Annem korkma kızım ben şimdi mumları yakarım dedi. Annem çok geçmeden mumları yakıp masaya koydu. Yemeğimizi yerken birden mumlar söndü. Bu sefer daha çok korktum. Anne ben korkuyorum dedim. Kızım neden korkuyorsun? Herhalde rüzgardan söndü dedi. Evde rüzgar yoktu. Pencereler de kapalıydı. Annem mumları tekrar yaktı. Her zaman yemeğimi yedikten sonra hemen masadan kalkardım ancak bugün ev karanlıktı ve annemden başka da kimse yoktu. Bu yüzden annemin yemeğini bitirmesini bekledim. O yemek yerken ben de etrafı izliyordum. Kolum yanlışlıkla bardağıma değdi ve yere düştü. Annem kızmasın diye hemen eğilip yerden almak isterken masada bizden başka birinin olduğunu o an fark ettim. Çünkü Ayaklarını görüyordum. Hemen masanın altından çıkıp o sandalyeye baktım. Sandalye boştu. Çok korkmuştum. Anne, orada biri var dediğimde kızım saçmalama, orada hiç kimse yok dediği anda mumlar tekrardan söndü. Hemen çığlık attım. Annem ayağa kalkıp yanıma gelip bana sarıldı. Kızım korkma. Sen böyle değildin. Ne oldu sana dedi. Annem belli etmese de onun da korktuğunu biliyordum. Mumları tekrardan yakıp başka bir yere koydum. Tam o sırada ev telefonu çaldı. Annem belki de arayan teyzendir dedi. Hemen gidip telefonu aldım. Alo teyze sen misin dediğimde cevap gelmedi. Tekrar teyze diye seslendiğimde karşı taraftan çok korkunç bir ses geldi. Şu an aklıma gelirken bile tüylerim diken diken oluyor. Biri oldukça yüksek bir sesle kahkaha atıyordu. Telefonu yere atıp annemin yanına koştum. Ona sıkıca sarıldım. Kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Annem bana biraz su içirip sakinleştirmeye çalıştı. Korkudan neredeyse ödüm patlayacaktı. Babamı istiyorum. Babam gelsin diye resmen feryat ettim. Ağlayarak annemin kolları arasında uyuyakalmışım. Uyandığımda sabah olmuştu. Annem kahvaltı hazırlıyordu. Babam ise yine erkenden kalkıp işe gitmişti. Abim ise evdeydi. Onun yanına gidip dün akşam olanları anlattım. Gülüp benimle dalga geçti. Korkaksın işte. Her şeyden korkuyorsun dedi. Sinirlenmiştim. Sanki bu olanlar onun başına gelseydi korkmayacaktı. Ona kızıp yanından uzaklaştım. O gün hafta sonuydu. Okul yoktu. Arkadaşımı arayıp bize gelmesini söyledim. Annesiyle konuşup izin alabilirse gelecekti. Öyle söyledi. Evde sıkılmamak için odamı düzenledim. Kitaplarımı, çantamı, yapabilecek ne varsa onu yaptım. Annemin eski bir arkadaşının eşi vefat etmişti. Onun cenazesine gidecekti. İstersen seni teyzenlere bırakayım dedi. Ben de olur diye düşündüm ancak annem evden çıkmadan arkadaşım gelmişti. Onu görünce çok mutlu oldum. İkimiz evde tek başımıza kalacaktık ve istediğimiz gibi eğlenebilecektik. Annem gittikten sonra bahçe kapısını arkadan kilitledim ve arkadaşımla biraz bahçede oturduk. Daha sonra benim odama geçtik. Arkadaşıma annemin yaptığı kurabiyelerden ikram etmek için mutfağa geçtim. Birkaç tanesini tabağa koyup içecek bir şeyler aldım. Alıp odama götürdüm. Ben odama gittiğim zaman arkadaşım ayağa kalkmış tavana bakıyordu. Ona ne oldu? Bir şey mi var orada dediğimde yok bir şey. Bir ses duydum sanki dedi. Ben de bazen garip sesler duyuyorum dediğimde duvardan bir ses geldi. İkimiz de irkilmiştik. Arkadaşıma korkma, bu ev eski olduğu için bazen böyle şeyler oluyor diyerek onu sakinleştirdim. Ancak bu kadar yüksek bir ses bu zamana kadar hiç duymamıştım. Odamda oturmadık. Salona geçtik. Televizyon izlerken arkadaşım bana annen kızmıyor mu diye sordu. Ben de neye kızmıyor diye cevap verdim. Evde kedi beslemene dedi. Şaşkın bir surat ifadesiyle arkadaşım yüzüne bakıp benim kedim yok ki dedim. O zaman o siyah kedi neden sabahtan beri evin içinde dolanıyor diye sordu. Başımı kaldırıp etrafa baktım. Nerede siyah kedi diye sordum. Az önce senin odana girdi.
Sabahtan beri de buralarda dolanıyor. Hem de senin ayaklarının dibinde. Görmüyor musun gerçekten dedi. Ayağa kalkıp odama geçtim. Hiçbir şey yoktu. Yatağın altına, dolaba, her yere baktım. Arkadaşıma şaka mı yapıyorsun? Nerede kedi dediğimde herhalde dışarıya kaçtı. Bilmiyorum. Sabahtan beri buradaydı dedi. Daha sonra televizyon izlemeye devam etti. Bu işte bir iş vardı ama neyse. Daha sonra arkadaşım ben artık gideyim. Annem beni merak eder dedi. Dur gitme. Annem gelsin. Öyle gidersin dediğimde gülümseyerek yoksa evde tek başına kalmaktan korkuyor musun dedi. Ben de hayır dedim. Alaycı bir tavrı vardı. Kendine dikkat et deyip gitti. O gittikten sonra eve girmeye cesaretim olmadığı için bahçede oturdum. Bahçede oyalanırken gözüm evin penceresine takıldı. Sanki biri pencere önünden hızlıca geçip gitti. Tam bu sırada ev telefonu çaldı. Tabii ki gidip o telefonu açmayacaktım. Annem bekleyecektim eve girmek için. Ama telefonu hiç susmuyordu. Normalde bu kadar uzun çalmazdı. Ya arayan annem ise ya da önemli bir şey için arıyorsa. Evin kapısını açık bırakıp koşarak telefonun yanına gittim. Telefonla konuştuktan sonra hızlıca kapıdan çıkıp bahçeye gelecektim. Telefonu aldım. Arayan annemdi. Ne yapıyorsun diye sordu. Ben de anne sen neredesin? Ne zaman geleceksin diye sorduğumda evin kapısı sert bir şekilde kapandı. Ben bağırmaya başladım. Anne ne olursun eve gel. Korkuyorum dediğimde annem kahkaha atmaya başladı. Öyle korkunç sesler çıkarıyordu ki ben ne yapacağımı bilemedim. Koşarak kapıya doğru gittim. Kapıyı açıp kendimi bahçeye attığımda annemle karşılaştım. Kızım ne bu telaş? Ne oldu sana dedi. Ben ona olanları anlattım. Annem size ne oldu böyle? Son zamanlarda hep böyle garip şeyler yaşıyorsunuz. Aslında abin de dün bu tarz bir olay yaşamış ama bana değil baban anlatmış. Allah korusun. Başınıza bir şey falan gelmesin sakın. Ben şimdi Zekiye teyzeyi bir arayıp konuşur olanları ona anlatırım dedi. Zekiye teyze annemin üvey teyzesi olur. Annem teyzesine olanları anlattı. O da böyle şeyler herkesin başına gelebilir. Ancak bir insanın başına sürekli böyle şeyler geliyorsa musallat olabilir dedi. Annem evet birkaç kez yaşadık ama ne yapabiliriz ki diye sorduğunda kızım ben de bilmiyorum. Bu işten anlayan birine sormak lazım. Biliyorsun ben pek bu işlerle uğraşmam dedi. Annem tamam teyze teşekkür ederim. Eğer ki öyle aklında tanıdık biri olursa bana haber et dedi ve kapattı. O akşam ailecek yemek yerken annem babama hayırdır biraz düşünceli görünüyorsun. Bir sıkıntın mı var? İşte mi sorun yaşadın diye sordu. Babam anlatırım sonra diyerek bir şey demedi. Yemekten sonra onlar bahçede konuşurken sadece şu kısmı duyabilmiştim.
Babam anneme geceleri kötü kabuslar görüyorum. Kaç gündür size belli etmemeye çalışıyorum. Ama bugün iş yerinde çok garip şeyler oldu dedi. Bu sıra telefon çaldı ve ben ona bakmaya gittim. Arayan okul arkadaşımdı. Kusura bakma. Bugün gelemedim size ama yarın için annemden izin aldım. Öğleden sonra geleceğim diyerek telefonu kapattı. Bugün arkadaşım bizdeydi zaten. Neden öyle dedi ki? Yoksa o bütün gün benimle birlikte olan arkadaşım değil miydi? Ben telefonun başında dona kalmıştım. Annem dışarıdan seslenip kızım arayan kimdi diye sorsa da cevap veremedim. O gece gözüme uyku girmedi. Sabaha kadar defalarca uyuyup uyandım. Sabah kalktığımda annem ve babamın mutfakta fısır fısır konuştuğunu duydum. Babam anneme bu gece kötü bir rüya gördüm. Bu rüyalar aklımı çok karıştırıyor. Her gece kabus görüyorum. Bu evde yangın çıkıyor. Söndürmeye çalıştıkça yangın daha da büyüyor. Evde bizden başka birileri de var. Yanan evin içinde sağa sola koşup dans ediyorlar dedi. Annem de ben de belli etmemeye çalışıyorum ama ben de çok korkuyorum. Geçen gün namaz kılarken arkamda birini hissettim. Ben secdeye giderken o benim başımın üstünde duruyor. Korkuyorum ben de. Allah yardımcımız olsun dedim. Bir akşam hepimiz masa başındaydık. O gece hepimizin keyfi yerindeydi. Ama bu mutluluğumuz çok sürmedi. Birden kapımız çaldı. Abim kalkıp kapıya gitti. Kısa sürede geri döndü. Babam kimmiş kapıyı çalan diye sorduğunda kimse yok. Çocuklar herhalde deyip tekrar yemeğine devam etti. Birkaç dakika sonra annem babama seslendi. Babam başını kaldırınca sanki dilini yuttu. Herkes bir garip davranmaya başladı. Babam sakın kimse yerinden kalkmasın. Sen de kızım sakın arkanı dönme ve gözlerini kapat dedi. Annemin gözleri dolmuştu. Babam annemin elini tutup sakin ol, Allah büyüktür deyip dua okumaya başladı. Annem de onunla birlikte dua okuyor. Bir taraftan da etrafına bakmamak için kendini zor tutuyordu. Ben yine garip bir şeyler olduğunun farkındaydım. Arkamdan sesler geliyordu. Bazen cam kırılma sesi, bazen kapı çalma sesi, bazen de birileri bizi çağırıyordu. Hepimiz sandalye yapışmış gibiydik. Kimse yerinden kalkamıyor, etrafına bakamıyordu. Sakin kalmak bazen işe yaramıyordu. Ben ne zaman normale döneceğiz diye beklerken ayak bileklerimde bir sıcaklık hissettim. Biri beni ayak bileklerimden tutmuş, aşağı doğru çekmeye çalışıyordu. Çığlık atıp oturduğum yerden sıçrayarak ayağa kalktım. Arkamı döndüğümde gördüğüm manzara karşısında dilim tutuldu. 4 tane korkunç, başları neredeyse tavana değecek uzunlukta simsiyah varlıklar vardı. Öylece dikilmiş, bizi izliyorlardı. O anda ev sallanmaya başladı. Evdeki bütün pencere ve camlar tuzla buz oldu. Babam hızlıca beni kucağına alıp sokağa fırladı. Hepimiz kendimizi dışarıya attık. O gece iki mahalle ötede yaşayan babamın yakın bir arkadaş olan Tahir amcanın evine gittik. Bizi öyle görünce çok şaşırdı. Nedir bu haliniz? Ne oldu size diye sorduğumda babam uzun mesele anlatırım. Bu gece sizde kalmamıza müsaade eder misin? Çünkü bu halde hiçbir yere gidemeyiz dedi. Tahir amca tabii ki. Ne demek? Müsaade sizin. Tabii ki kalabilirsiniz istediğiniz kadar dedi. O gece hiç olmadığı kadar rahat uyumuştum.
Ancak içimde bir korku vardı. Ya burada da aynı şeyleri yaşarsam diye. Ertesi sabah okula bile gidememiştim. Babam Tahir amcaya galiba olan biteni anlatmıştı. Çünkü babam siz burada bekleyin, biz bir yere gidip geleceğiz dedi. Bugün bu olanlara bir çözüm bulmamız gerek. Yoksa canımız tehlikede olabilir dedi. Babam ve Tahir amca evden çıkıp gitti. 2 saat sonra annemi arayıp sizi evde bekliyoruz, gelin dedi. Ben gitmek istemiyordum. Ancak annem baban çağırıyor kızım, gitmemiz gerekiyor. Bu sorunlara bir çözüm bulmamız gerek dedi. Evimize geri geldik. Kapıdan içeri girdiğimizde gözlerimize inanamadık. Akşam masamızı nasıl yarım bırakıp gittiysek öyleydi. Evdeki hiçbir şey kırılmamış, dağılmamıştı. Her şey yerli yerindeydi. Biraz bahçede oturduk. Annem babama ne yapacağız şimdi? Nasıl halledeceğiz bu olayları dedi. Babam da merak etme, bir misafirimiz gelecek birazdan. Sen içecek bir şeyler hazırla dedi. Annem mutfağa geçip içecek bir şeyler hazırlarken ben de akşamdan kalan sofrayı toplayıp anneme yardım ettim. 10 dakika sonra kapımız çaldı. İki adam içeri girdi. Biri beyaz sakallı, yaşlı bir adamdı. Yanındaki ise ondan daha genç, esmer, uzun boylu biriydi. Bahçede oturup uzun uzun konuştular. Ben mutfak penceresinden olanları izliyordum. Yaşlı adam ara sıra etrafına bakıyor. Yanındaki adama bir şeyler fısıldıyordu. Babam sözünü bitirdikten sonra adam ayağa kalktı ve eve girdi. Evin her tarafını gezip dolandıktan sonra amcamların evinin önünde durdum. Bu evi de gezmek istiyorum dediğinde babam, hocam o ev abimin, hem de orada yaşayan kimse yok. Birkaç aydır kilitli orası dediğinde yaşlı adam babama doğru dönüp orada birinin yaşamadığına emin misin diye sordu. Babam şüpheli gözlerle önce yaşlı adama sonra da eve baktı. Anahtarı bende yok. Nasıl açabiliriz dediği zaman yaşlı adam kapıyı kırın o zaman dedi. Babam çilingir çağırıp öyle açsak dediği zaman adam zamanımız yok. Hayatınız tehlikede. Bugün Allah'ın izniyle burada olup biteni çözmemiz gerekiyor dedi. Kısa süre içinde kapıyı kırdılar. Yaşlı adam babama içeriye tek başıma girmek istiyorum. İçeride ne olduğunu, içeride bizi neyin beklediğini bilmiyorum. Bu yüzden dışarıda bekleyin dedi. Adam içeri girdi. Bir süre sonra içeriden çıkıp babama bu ev kimin diye sordu. Babam da söylemiştim ya, burası abimin evi. Ancak en son eşi ve çocukları gelip burada yaşadı. Daha sonra da gittiler. Bir daha da gelmediler. Hatta onlardan hiç haber alamadım dedi. Adam babama içeri girmeden kapıdan sadece eve bakmanı istiyorum dedi. Babamın elini tutup kapıya doğru götürdü. Babam kapıdan durup içeriye baktı. Tedirgin şekilde geri geri adımladı. Tahir amca babamın iyi olmadığını görüp hemen onun koluna girdi. Ona oturması için yardım edip benden bir bardak su istedi. Koşarak babama bir bardak su getirdim. Babamın gözleri dolmuş, elleri titriyordu. Suyu zorlukla da olsa içip kendine gelmeye çalıştı. Yaşlı adam kapıyı kapatıp yanındaki adama bir şeyler söyledi ve onu bir yere gönderdi.
O genç adam hemen adamın istediklerini almak için evden çıktı ve bir saat içinde geri döndü. Geri geldiğinde elinde iki tane siyah poşet vardı. Yaşlı adam poşetleri de alıp o adam ile birlikte amcamın evine girdiler. En az 2 saat içeride kaldıktan sonra dışarı çıktılar. Dışarı çıktıklarında ellerinde yine dolu poşetler vardı. Ancak bu poşetler önceki poşetlerle aynı değildi. Galiba içinde başka şeyler vardı. Amcamların evinin önünde bir ateş yaktılar ve o siyah poşetin içindeki şeyleri ateşin içine attılar. Poşetin içinden çok garip şeyler çıkmıştı. Zincirlenmiş oyuncaklar, bebekler, bir sürü üzeri yazılı kağıtlar, düğüm atılmış bezler. Bir de kafası olmayan siyah bir kedi. Onların hepsini orada yaktı. Ateş sönmeden bahçenin farklı farklı yerlerini kazdılar. Ancak bir şey bulamadılar. En sonunda kazdıkları bir yerde bir hayvan postu çıktı. Hayvan postunun üzerinde Arapça yazılar ve farklı figürler çizilmişti. O posta sarılı bir tane demir, ağzı kapaklı bir kap vardı. Demir kabın içini açtıkları zaman içinden hepimizin ayrı ayrı fotoğrafları, fotoğrafların üzerine yazılmış Arapça yazılar, birbirine bağlanmış bir sürü iğneler ve daha anlam veremediğim bir sürü şeyler vardı. Yaşlı adam o şeyleri ateşin içine atıp ateş sönene kadar kimse buraya yaklaşmasın dedi. Bizim eve geri geldik. Yaşlı adam sanki elle koymuş gibi birkaç tane muska buldu evde. Yanındaki adama verip bunlar da o ateşe at dedi. Bize dönerek o evde yaşayan her kimse size çok kötü bir büyü yapmış. Şansınız var ki zamanında fark ettiniz ve bu işe hemen engel olduk. Eğer ki birkaç gün veya birkaç hafta daha geç kalsaydınız hiçbiriniz kurtulamazdınız. Çok şükür ki size böyle bir şey olmadı. Ama bu iş burada bitmedi. Bu büyüyü size yaptıran kişi sizin acı çekerek kötü bir şekilde ölmenizi istemiş. Şimdi Allah'ın izniyle sizi bu beladan kurtardık. Ama onlar hala vazgeçmedi. Bu büyüyü yaptıran kişiden mutlaka bunun intikamını alacaklar. Size tavsiyem sakın o insanlarla irtibat kurmayın. Sakın evinize sokmayın onları. Hatta bu evden çekip gidin. Başka birine satın ya da kapatın burayı. Bu evi şimdi temizlemiş olabilirim ama bir daha bundan daha kötüsünü yapmayacakları anlamına gelmiyor. En iyisi siz uzaklaşın buradan dedi. Onlar gittikten sonra hepimiz bu konu hakkında tekrar konuşmak için bir araya geldik. Tahir amca da gitmişti. Dünden beri onu çok görmüştük. Adam bizim için işini gücünü bırakmıştı. Annem babama nereye gideceğiz diye sorduğu zaman babam hiçbir yere gitmiyoruz. Bu evden başka nereye gideceğiz? Gidecek yerimiz mi var? Burada kalıyoruz dedi. Annem adamı duydun. Başımıza daha kötü şeyler gelebilir dese de babam anneme size hiçbir yere gitmiyoruz. Burada kalıyoruz dedim dedi. Ertesi gün yine sanki hiçbir şey olmamış gibi, sanki hiç bu olayları yaşamamışız gibi babam işe gitti. Annem beni okula gönderdi. O gün okulda biraz arkadaşlarımla zaman geçirdim. Bu olayları unutmak istiyordum. Çünkü birkaç gündür gerçekten çok zor şeyler yaşadım ve biraz kafamı dinlemeye ihtiyacım vardı. Okuldaki derslerden de bir şey anlamamıştım zaten. Aklım fikrim hep evdeydi. Acaba annem ne yapıyor?
Yine öyle garip şeyler yaşıyor mu diye düşünüyordum. Okul çıkışında abim beni beklediğini gördüm. Normalde beni almaya gelmezdi. Ben kendim okula gelir, kendim giderdim. Abim yanına gelip her şeyin yolunda olup olmadığını sordum. Abim, bugün teyzemlere gideceğiz. Annem oraya gelin dedi. Ben de tamam dedim. Abimle teyzemlere gittik. Akşam olmuş, hava kararmıştı. Teyzem çok tedirgin görünüyordu. Biraz da üzgün. Abime, anne ve babam neden hala gelmedi? Ya da biz neden buradayız dediğimde bilmiyorum. Teyzem bana annen kardeşini alıp buraya gelsin diye söyledi dedi. İçimde bir huzursuzluk vardı. Acaba annem ve babama bir şey mi oldu? Yoksa yine evde garip olaylar mı oluyor? Bizi de o evden uzak mı tutmak istiyorlar diye düşündüm. Aklıma kötü şeyler geliyordu. Ben bunları düşünürken annemin sesini duydum. Oturduğum yerden kalkıp hemen annemin yanına gittim. Annemin gözleri kızarmıştı. Belli ki ağlamıştı. Ona ne olduğunu sordum da yok bir şey bir tanem. Sadece baban küçük bir kaza geçirdi. Şu an hastanede. Onun yanından geliyorum. Merak etmeyin. Her şey yolunda dedi. O yaşlı adamı dinlemeliydik. O evden çıkmalıydık. Yoksa başımıza daha kötü şeyler gelecek dedi adam. Neden dinlemedik ki dedim ağlayarak. Annem, biliyorum kızım ama şimdi sırası değil. Görüyorsun halimi. Biraz anlayış göster bana dedi. Bu sefer de abim bağırmaya başladı. Neden zamanında o evden çıkmadık? Neden bunların olmasını bekledik diye kendini paralıyordu. Teyzemin eşi eniştem koluna girip onu dışarı çıkarıp sakinleştirmeye çalıştı. Anneme babamın nasıl kaza geçirdiğini sorduğumda bir şey söylemedi. Durumunun çok iyi olmadığı belliydi. Çünkü annemin gözyaşı hiç durmuyor. Gözyaşı sürekli yanaklarından süzülüyordu. Annem bizim bu gece burada kalacağımızı söyledi. Peki ya sen nerede kalacaksın diye sorduğumda ben babanın yanına gideceğim. Bu gece yanında kalmam gerekiyor dedi. Biraz sonra annem gitmişti. Tek başımıza kalmıştık. Teyzem sürekli yanıma gelip benimle ilgileniyordu. Ancak nafile. Babam ne olduğunu çok merak ediyordum. Abim de zaten sinirlenip çekip gitmişti. Ya onlara bir şey olursa, ya ailemden birini kaybedersem. Çok korkuyordum. Dizlerime sarılıp ağlamaya başladım. O gün çok ağladım. Sabaha kadar garip garip rüyalar gördüm. Rüyamda sürekli biri beni incitiyor, canımı acıtmaya çalışıyordu. Sabahın ilk ışıklarında teyzemin çığlıklarına yataktan fırladım. Koşarak yanına gittiğimde telefonda biriyle konuşuyordu ancak çok kötü bir şey olduğu belliydi. Telefonu kapatıp dizlerinin üstüne çöktü ve dizlerine vurmaya başladı. Bir şey sormaya korkuyordum. Çünkü duyacaklarıma hazır mıyım, değil miyim bilmiyorum. Ben daha sormadan babamın ölüm haberini vermişti. Bu haber gerçekten de benim için çok ağırdı. Bu hayatta bir kız çocuğunun kaybetmek isteyeceği en son kişi babasıdır. Onun gidişi bu hayattaki en büyük kaybımdı benim. Annem babamın yokluğuna dayanamamıştı.
Bir süre hastanede sinir tedavisi gördü. Aylarca annemin yüzüne hasret kaldım. Annemin de durumu hiç iyi değildi. Ruh gibi geziyordu. O evde yaşamasak da hayatımız cehennemden farksız olmuştu. Bu durum uzun bir süre böyle devam etti. Ta ki annem hastaneden çıkana kadar. Annemin hastaneden çıktığı gün abime ben anneme sarılarak dakikalarca ağladık. Gerçekten zor zamanlardan geçmiştik. Babamın kaybı bizi çok etkilemişti. Bir de üstüne annemden ayrı kalmak. Resmen paramparça olmuştuk. Ancak şükürler olsun ki şimdi tekrar bir araya geldik. Babamın yokluğu içimizde derin bir iz bıraksa da hayatımıza devam etmek zorundaydık. Hayatın size ne getireceğini bilemezsiniz. Bu yüzden her zaman olabilecek her şeye olabildiğince hazırlıklı olun.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.